Ben Pargalı Yağan İbrahim Paşa. Ben Pargalı İbrahim Paşa.
Gel yiğidim, otur yanıma. Ateşin çıtırtısı, rüzgarın uğultusu eşlik etsin bana. Ben Pargalı İbrahim. Evet, o İbrahim. Makbul de dediler, maktul da dediler. Şimdi bu gece kendi dilimden, kendi gönlümden anlatacağım sana hayatımı. Sakın acele etme, uzun bir destan bu. Bir ara Cizgomix'in kanalına da uğra. Orada da böyle ateşbaşı muhabbetler yapıyoruz. Abone olursan sevinirim. Yoksa Hatice Sultan duyarsa yine kıyamet kopar. <laughs> Ben Parga'da doğdum. 494'te. Bir balıkçı köyünde denizin tuzlu kokusu burnumda, martı sesleriyle büyüdüm. 6 yaşımda korsanlar kaptı gemimizi.
6 yaşındayken korsanlar kaçırıyor.
Köle pazarında satıldım. O gün İbrahim oldum. Çünkü yeni sahibim öyle dedi. Manisa'ya düştüm, saraya. Ve orada bir çocukla tanıştım. Süleyman, Şehzade Süleyman. Gözleri ateş, kalbi deniz gibi. O gün dost olduk, kardeş olduk, ruhumun yarısı oldu. Çocukluğum mu? Fakirlik, korku ama içimde hep bir ışık vardı. Müzik duydum mu duramazdım. Keman çalardım, ud çalardım, şiir okurdum. Beş dil biliyordum daha 20 yaşımda. Yunanca, Farsça, Arapça, Türkçe, İtalyanca. Sonra Türkçeyi öyle bir öğrendim ki divan şairlerini kıskandırır oldum. Süleyman, "İbrahim, sen benden daha iyi Türkçe konuşuyorsun" der, gülerdik. Espri yapardım ona. "Efendim, padişah olursun, ben de padişahın gölgesi olurum. Yeter ki gölge uzun olsun." Ah, bir bilsem o gölge bir gün boynumu kesecek. Yükseldim. Doğancıbaşı oldum, İç Şahincibaşı, sonra Hasodabaşı. 1523'te 29 yaşımda sadrazam. Düşünsene, balıkçıoğlu imparatorluğun ince adamı. Mohaç'ta ordunun başındaydım 1526. Macar ovalarında at koştururken içimden geçiriyordum. "İbrahim, sen uçuyorsun." 2 saatte Macar krallığını bitirdik. Kanuni Sultan İbrahim dedi bana, taç giydirdi. O an gökyüzünde sandım kendimi. Ah, Hatice Sultan, Kanuni'nin kız kardeşi, sarayda ilk gördüğümde gözlerim kamaştı. O da beni sevdi. Ama biz aşkı gizli yaşadık önce. Çünkü sadrazam padişahın kız kardeşiyle evlenmez derlerdi. Evlendik sonunda. Düğünümüz 40 gün 40 gece sürdü. Geceleri balkonda oturur, boğaza bakardık. Bana İbrahim derdi, ben ona güneşim. Şiir yazardım ona. Deniz sustu, yıldızlar utandı senden. Bir bakışınla Mohaç'ı yeniden fethederim ben ama aşk bile kurtaramadı beni. Yeteneklerim mi? Müzik, şiir, diplomasi, savaş, her şeyi yapardım. Venedik elçisi, "Bu adam şeytan kadar kurnaz, melek kadar güzel konuşuyor" demişti. Mısır'ı düzene soktum, Bağdat'ı fethettim, Avusturya kapılarına dayandım.
Bağdat'ı fethediyor. Avusturya ülke kapılarına dayanıyor.
Ama hata da yaptım. Çok hata. İşte o zehir. Serasker Sultan dediler bana, ben de inandım. Saray yaptırdım hipodroma, heykeller diktirdim. İbrahim de padişah gibi dediler. Hürrem girdi devreye. Rüstem, hainler, dedikodular, Kanuni'yi zehirlediler bana karşı. 15 Mart 1536 Ramazan. İftardan kalktım, yattım. Gece kapı çalındı. Dilsiz cellatlar, İpek kement. 42 yaşındaydım. Son sözüm ne miydi? Allah'ım, Süleyman'ım, bunu sana bırakıyorum. Cenazemi Galata'ya gömdüler, itimti. Yıllar sonra Kanuni geldi mezarıma, ağladı. Dünyada ben bir kişi sevdim, o da İbrahim'di dedi. Ama geçti. Şimdi soruyorum sana yiğidim, hain mi, makbul mü, maktul mü? Ben sadece çok seven, çok yükselen, çok düşen bir adamdım. Ateş dönüyor, rüzgar soğuk. Hadi kalk, git Cizgomix'te abone ol. Orada da bu destanı anlatıyorum. Belki bir gün Hatice'yi de konuk alırız, kim bilir. Hoşça kal ve sakın kibre kapılma. Çünkü en parlak yıldızlar en karanlık gecelerde söner. Ey ahali, ben Osmanlı hükümdarı Sultan Süleyman'ın yoldaşı Pargalı İbrahim Paşa. Selam olsun bütün CizGomix YouTube izleyicilerine.